Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Teknosa'da mağazadan teslim alma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Teknosa mağazadan teslimat. Aradığın teknolojik ürün almak için kargoyu bekleme, en yakın mağazadan teslim al. Öncelikle ürünü seçiyorsunuz. Mağazadan hemen teslimatı seçiyorsunuz. Mağazadan teslimatı seçtikten sonra ürününüzü teslim alabilirsiniz. Yani yapmanız gereken işlemler bu kadar. E, mağazada stok var. Mağazadan hemen alınabilir şeklinde bir orayı görüyorsunuz. Buradan mağazayı seçiyorsunuz. Mağazayı seçtikten sonra e, sepetinizi ekliyorsunuz. Ürününüzün ödemeyi yapın. E, mağazaya gidip ürününüzü almak istediğinizi belirttiğinizde sizden sipariş numarası vesaire istenebilir. Bu bilgileri vererek siz de Teknosa'da kolaylıkla mağazadan istediğiniz ürünü teslim alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.